Arkadaşlar merhabalar. Şu anda hikayemde ve sabitlediğim hikayede düdüklü tencerenin patladıktan sonraki haberlerde çıkan kısmını paylaştım. Umarım bu noktaya kadar gelmezsiniz. Şimdi düdüklü tencere basınç altında yemeğin daha hızlı bir şekilde pişmesini sağlayan bir e, araçtır. Bunu doğru bir şekilde kullandığınız zaman tehlikesiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle ki düdüklünün arkadaşlar yarısına kadar doldurun. Daha fazlasını doldurmayın. Daha fazlasını doldurduğunuz zaman E, havanın aralığı ufak olduğu için e, dışarı doğru basıncı artacaktır. Bu birinci sorun. İkinci sorun, e, düdüklünün tahliyeleri var ya. Şimdi yemek pişiyor ve buhar çıkmaya başlıyor. Bu buhar çıkarken bu düdüklüyü bırakıp gidemezsiniz. Ya da çok da yakınlarında e, yemeğinizi yapmayın. Ama düdüklünüzü gözleyin. O buhar çıkışı olurken mercimek, kelle, et gruplarında o deliğe tıkanıyor. Tak diye buhar kesiliyor ya. İşte orada bir dakika zamanınız var. O arkadaşlar sakince düdüklüyü kenara koyacaksınız mermere. Ocağınızı kapatacaksınız ama ocağı kapatıp ocakta bırakmayın. Alın düdüklünüzü yan tarafa bırakın. Suyun altına da sokmayın. Kendi soğusun, kapağını sonradan açın. Daha sonrasında da buhar çıktıktan sonra arkadaşlar yarısını alacaksınız. Düdüklü sakin sakin pişmesi lazım. Doğru kullanım bu şekilde. Lütfen dikkat edin.